Ve şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ne dönelim. A B D Başkanı Joe Biden göreve gelmesinden bu yana ilk rutin sağlık kontrollerinden geçti. Kolonoskopi sırasında anestezi altında olan Biden yetkilerini de yaklaşık bir buçuk saatliğine Başkan Yardımcısı Kamala Harris'e devretti. Harris böyle olunca ülke tarihinde başkanlık yetkilerini devralan ilk kadın da olmuş oldu. Bu arada Biden'ın bakalım raporu nasıl çıktı? Kolonoskopi raporu çıkmıştı çünkü. Dış politika uzmanı Ali Çınar'a döneceğiz şimdi. Washington'dan konuğumuz olacak. Merhaba diyorum Ali Çınar. Biden'ın raporu kamuoyuna da duyuruldu. Neler var bu raporda? Özellikle de sağlık konusunda sık sık çünkü gündeme geliyor Biden özellikle yaşıyla ilgili olarak. Raporun sonucu nasıl?
Evet, Başkan Biden'ın tetkikleri bittikten sonra Beyaz Saray'dan altı sayfalık sağlık raporu ile ilgili bir açıklama geldi. Paragrafın sonundan başlayabilirim. Başkan Biden'ın görevini güçlü, sağlıklı, yetmiş yetmiş dokuz yaşında güçlü şekilde yapmaya devam edecektir mesajı çıktı. Genele baktığımızda raporda göz, diş, kardiyoloji, kanser olup olmadığı ile ilgili birçok tetkik yapılmış durumda ve baktığımız zaman bu altı sayfalık raporda da Başkan Biden'ın sağlıklı olduğu ve hiçbir sorunun olmadığı ile ilgili de net ibareler olduğunu görüyoruz doktorları tarafından. E, tabii zaman zaman Beyaz Saray'dan e, konuşmalarında bazı durgunluklar olduğunda da acaba Biden hasta mı söylemlerini de bitirmiş oldu. altı sayfalık rapor çok net şekilde Biden'ın görevine sağlıklı şekilde devam edeceğini belirtiyor.
Peki bu rapor açıklandı ama Amerikan kamuoyundaki endişeleri giderdi mi Biden hakkındaki?
Tabii Demokrat kanat Başkan Biden'a tam desteğine devam ediyor. İlk sabah saatlerinde Kamala Harris'e bir buçuk saatte olsa görevin geçici olarak devredilmesiyle ilgili hemen kamuoyunda bazı sorular gelmişti. O çok kısa süre olduğu için Başkan Biden Kamala Harris'le görüşerek e, görevi tekrar e, yetkileri aldığını açıklamıştı. E, ama genel olarak zaman zaman bilhassa konuşmalarında, yürüyüşlerindeki durgunluklarından dolayı tartışmaların ben açıkçası devam edeceğini görüyorum. Hatta bu dört yılı nasıl tamamlayacağı konusunda bile hala şüpheler var. Başkan Biden'ın Beyaz Saray'da bu tarzda tetkikleri geleneksel olarak yapılmaya devam edecek. Ama net olan Biden, ben güçlüyüm, sağlıklı şekilde görevimin başındayım diye mesajlarını verecek. Ama şunu da belirtmekte fayda var. Hafta sonları Başkan Biden dinlendiriliyor. Yani otuzuncu haftası Başkan Biden kendi evinde, Delaware'de hiçbir programı yok. Hafta sonlarının sakin ve programsız geçirdiğini de belirtebiliriz. Yani dikkat ediliyor Başkan Biden'ın programlarına.
Evet, Biden'ın sağlığı gerçekten de Amerikan siyasetinin önemli başlıklarından birini oluşturuyor. Ee, tabii siyasi geleceğinde nasıl etkileyecek onu da zaman içinde göreceğiz. Bu sırada görevlerini de Kamala Harris'e devretti. Ee, kısa bir süreliğine de olsa Harris üstlendiği görevle de ilkleri gerçekleştirmiş oldu. Bu konuda nasıl yorumlar yapılıyor Harris'le ilgili önümüzdeki dönemde? Başkanın koltuğuna aday olabilir mi sizce?
Şimdi Başkan Yardımcısı Kamala Harris göreve geldiğinden beri eleştiriliyor. Çok pasif bir başkan yardımcısı profili olduğu ile ilgili hem iç politikada hem de dış politikada. Ama tabii bir ilk yaşandı dün ve başkan yardımcısı olarak ilk kadın olarak görevi geçici sürede alan ilk kişi oldu kadın olması nedeniyle e, ve tarihe birçok nedenle de geçtiğini belirtebiliriz. E, iki bin yirmi dörtteki başkanlık seçimlerinde Kamala Harris'in kesin net olarak aday adayı olacağını belirtebiliriz. Zaten şu anda Demokrat Parti'de öne çıkan başka aday adayları pek görülmüyor. Burada Biden, Kamala Harris'in performansına göre iki bin yirmi dörtteki şansı da artacak. Ama Kamala Harris ve ekibinin gelecek dönemki başkanlık seçimlerine hazırlık yaptığını biz sahada olan birisi olarak görüyoruz. Tabii burada Biden'ın iç politikasında yapacağı adımlar da Kamala Harris'in nasıl başarılı olup olmayacağını da gösterecek. Ama genele baktığımızda Demokrat Parti'de şu anda öne çıkan ciddi bir aday yok açıkçası.
Evet, önümüzdeki günlerde bakacağız. Trump da çünkü bir yandan e, gayet hızlı bir şekilde altyapıyı oluşturuyor, hazırlıyor hem kendisini hem de kendi seçmenlerini. Şimdi hazır siz de buradayken bir konuyu daha sormak istiyorum. Aklıma takılan bir konu bu da. A B D'de geçen yıl yapılan eylemlerde iki kişi öldürülmüştü ve bir kişi de yaralanmıştı. Protestocu Kyle Rittenhouse'un beraat kararına da değinelim isterseniz. Kısaca bu karar kamuoyuna ikiye, kamuoyunu ikiye bölmüş gibi görünüyor. Nedir tarafların argümanları? Neler konuşuluyor bu konuda?
Evet, kamuoyunda hala bir numaralı tartışma konusu diyebilirim. Hatta dün akşam New York, Chicago olmak üzere birçok büyük şehirde büyük protestolar oldu karara karşı. Demokrat kesimde sert tepkiler var. Birçok demokrat kongre üyesinin bu karara tepki gösterdiğini görüyoruz. Burada tabii demokrat kanadının tepkisi beş ayrı suçtan iki kişiyi öldüren, bir kişiyi yaralayan zanlının veya şu anda tabii beraat etti, en azından bir suçla içeride olması, tutuklanması gerektiğiyle ilgili tepkileri var. Yani adalet yerini bulmadı. Beş ayrı suçtan nasıl beraat eder tarzında sert açıklamalar var. İlk etapta Başkan Biden da kamuoyuna verdiği mesajda biz karara, jürinin verdiği karara saygı duymalıyız dedi. Ardından yazılı bir açıklama yaptı. Kamuoyundan aslında tepki vardı.
Bu açıklamada ben de birçok Amerikalı gibi düşünceli ve kızgınım ama jürinin kararına saygı göstermeliyiz diyerek bilhassa bu fikir ve tartışmalara barışçıl şekilde tepki gösterilmesini belirtti. Çünkü protestolar bugün de devam edeceği akşam saatlerinde bekleniyor birçok şehirde. Cumhuriyetçi kanata baktığımız zaman muhafazakar kesime e, Rittenhouse için yaklaşık iki milyon dolar çok yakın bir zamanda kefalet için e, para toplanmıştı. Yani büyük bir destek vardı başından beri bu davada Rittenhouse'a ve, e, ve beraat etmesinden dolayı da Cumhuriyetçi kesim, bilhassa aşırı muhafazakar kesim mutlu. Yani kendini müdafaa etti, küçük işletmenin önünde saldırı yapan bu kişileri öldürmek zorunda kaldı tarzında açıklamalara destek veren büyük bir kesim var. Ama anladığımız kadarıyla Amerikan adalet sisteminde bu tarzda bilhassa ırkçılık veya adaletin yerine gelmediği bu tarzda davalar tartışmalara hala yol açacağı görülüyor. Yani bir kesimin adalete güven duymadığını görüyoruz ve Amerikan iç kamuoyunda da bu ciddi şekilde tartışmaya, hatta sokak gösterilerinin bugün ve ileriki günlerde de devam etmesi görüntüsünü veriyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Ali Çınar Washington'dan bildirdi değerli izleyenler.